Profesör Doktor Sayın Ahmet Uysal, İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi. Sayın Uysal, siz de T R T Haber yayınına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Mustafa Bey.
Teşekkür ediyorum. Hemen e, Türkiye'den gelen e, çağrılarla, mesajlarla başlayalım sizinle e, sohbetimize, söyleşimize. E, hem e, Dışişleri Bakanlığı, hem az önce arkadaşımız aktardı AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, hem de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın işaret ettiği yer müzakere masası.
Evet, diplomasi tabii esas çözüm. Ee, tabii ki diplomasi bittiği yerde savaş başlıyor. Savaş da yani kaba kuvvet de bir anlamda diplomasinin bir e, uzantısı, belki en son parçası olarak görülür. Ama e, tabii savaş bir musibettir. Çok acılar e, getirir ve o yüzden e, barışla, e, işte diplomasiyle bu sorunları e, iyi komşulukla, uluslararası hukuk çerçevesinde çözmek lazım. Türkiye hep bunu işaret ediyor ve e, savaşın yayılmasının, savaşların getirdiği yıkımın, tabii Suriye'den Libya'ya, Irak'a, Yemen'e biz onları biliyoruz, tekrarlanmaması ve özellikle Orta Doğu'da her türlü e, bu yöntemler, yıkıcı yöntemler maalesef daha önce denendi. Tekrar denenmemesi, yine büyük bir kütle olan, bizim de uzun komşumuz olan, hem bu tarihi olarak da hem e, uzun sınırlarımız olan İran'ın da böyle bir kaosta yıkılmamasını e, ve yine faturanın halklar tarafından ödenmemesini istiyor. O yüzden de ciddi diplomatik çaba gösteriyor. Hem Amerika'yla, hem İran'la, hem müttefikleriyle, hem İslam dünyasıyla, hem Orta Asya Cumhuriyetleri, Pakistan, Arap ülkeleri hepsiyle görüşerek ciddi bir diplomasi trafiği ve çabası sergiliyor Türkiye ve bu açıdan da belki e, yani olayın merkezinde diyebiliriz. Çünkü e, yine böyle bir krizden en fazla etkilenecek ülke, savaş yayılırsa e, hala tabii hem etkiliyor hem etkileniyor bu bu, bu çatışmalardan. E, o yüzden Türkiye bunun e, belki e, en çok bilincinde olan ve bunun için en çok gayret eden ülkeler arasında görülüyor E, ve barış, yani hem e, yurtta barış hem dünyada barış e, prensibi işliyor diyebiliriz Türkiye için.
Evet, Sayın Uysal, hazır diplomasiden söz etmişken dünkü İslam İşbirliği Teşkilatı Dışişleri Bakanları toplantısına bir atıfta bulunalım. İstanbul'da gerçekleştirildi bu toplantı. İran'ın özel isteğiyle yine tüm Dışişleri Bakanı Bakanları İran adına İran'la ilgili bir toplantıya dahil oldu. Bir özel oturum gerçekleştirildi. Dünkü buluşmanın bu barış çabalarına, müzakere masasına çağrı anlamında en azından İsrail tarafını, belki İsrail'i bir parça dışarıda bırakırız çünkü İsrail'in hemen hemen tüm barış çağrılarına cevabı hayır oluyor. Bilmiyorum bundan sonraki süreçte ne olur ama mesela Amerika Birleşik Devletleri'ni o müzakere masasına çağırmak anlamında etkili olabilecek bir süreç oldu diyebilir misiniz? Dünkü İslam İşbirliği Teşkilatı Dışişleri Bakanları buluşmasının?
Evet, genel olarak tabii İslam dünyası parçalanmış durumda ve yani her kafadan bir ses çıkıyor. Bundan önce İsrail'in bu kadar rahat da davranması, Batı hegemonyası, aslında bu Sykes-Picot'dan bahsetmişti Cumhurbaşkanımız. Sykes-Picot'lar bu bölgeyi parçaladı Osmanlı'dan sonra ve aciz küçük devletler, küçük rejimler, hatta halkıyla kopuk rejimler ortaya çıktı. Şimdi yeni bir, tabii Netanyahu'nun yeni bir Ortadoğu projesi var. Trump da buna destek veriyor ama tam Netanyahu'nun istediği şekilde ilerlemiyor tabii durum. Ama yeni bir parçalanma tehlikesi var. Ee, yine merkezinde İsrail'in olduğu ve bölgenin daha da kaosa ve daha huzursuzluğa, za- zaafa ve zayıflığa gideceği bir e, Ortadoğu tasarlanıyor. Türkiye buna karşı tam ters yönde, daha birleştirici yönde ve kendi halklarının, bölge halklarının menfaati ve çıkarları doğrultusunda, selameti, istikrarı doğrultusunda hareket ediyor ve ortak bir tavır ortaya çıkarmaya çalışıyor. Bu dünkü toplantının önemli mesajlarından birisiydi. Belki yine bu yani İran-İsrail savaşının, çatışmasının diyelim, belki sonuçlarından biri bu oldu. Daha önce eğer Gazze katliamı, Gazze soykırımı olmasaydı bazı Arap ülkeleri İran vuruluyor diye seviniyor olabilirlerdi. Ama İsrail o kadar feci işler yaptı ki ne Arap dünyasında ne Batı'da, şimdi bakın Batı'da o kadar destek çıkmıyor İsrail'e. Burada bir stratejik yeni bir gelişme var. O da İsrail'in yalnız kalması. Daha önce hani bu İbrahim Anlaşmaları vesaire İsrail'e toz kondurmayan ülkeler, Batı ülkeleri bile şimdi İsrail'i savunmakta zorlanıyorlar. Ve tam tersine İslam ülkeleri arasında da, Arap ülkeleri arasında da, yani bölgede e, yani Arap, Türk ve Fars işbirliği neredeyse oluşmaya başladı. Bu işaretlerini dün gördük ve daha önce bu e, İsrail'in saldırısından sonra ortaya çıkan açıklamalarla da bu ilk kez böyle bir ortak tavır, ortak bir red e, tavrı ortaya çıkmıştı. Bu çok olumlu bir şey. Bölge halkları birbirine işbirliği yaparsa zaten İsrail bu kadar rahat hareket edemez. Küresel dengeler açısından da Müslüman ülkelerin kendi gücünü kullanması, nasıl mesela bir Batı Ukrayna Savaşı'nda, Filistin meselesinde, başka konularda ortak bir tavır sergiliyorsa, İslam ülkelerinde böyle bir tavır sergileyebilmesi hesapları çok değiştirir. Yani o zaman herkes ne Gazze'de ne başka yerde ne Azerbaycan'da, Karabağ'da istediğini yapamaz ve çok farklı sonuçları olur. Dün bunun nüvelerini görmüş olduk. Dün bunun bir yeni bir başlangıç olduğunu gördük. Çünkü dünya da değişiyor aslında. Bu da Belki e, beklenen de bir şey veya olması gereken bir şey. Çünkü dünya değişirken biz hep edilgen durumda kalamayız Müslüman ülkeler olarak. Ve Türkiye'nin öncülüğünde, liderliğinde böyle bir e, girişimin başlaması, bir inisiyatifin başlaması, hatta İran'a da bakın daha önce yaptıklarından ders al, e, bu işte Araplara bakın, e, Aramco'ya falan saldırmıştı İran. Şimdi hani şu anda mazlum ve şu anda saldırı altında olduğu için tabii ki destekliyoruz ama yani İran'da e, bölgeyi zayıflatacak çok işler yaptı ve şimdi bunlardan ders alıp pişman olup yani Aramco'yu bombalamıştı. Şimdi mesela korkuyor.
Evet.
E, bütün bu e, şeyler yani eskilerden ders alıp bölge halkları birbiriyle işbirliğini artırırsa e, çok daha huzurlu bir bölgeye sahip olabiliriz. Çünkü bölgenin her şeyi var. Bölge sanıldığı gibi bir bataklık değil. Ben de yirmi yıla yakındır Ortadoğu'yu takip ediyorum. Bölge bataklık değil. Bölge bütün zenginliklerin olduğu bir bölge ve kendi haline bırakılsa yani e, çok hızlı toparlar ve yani bin yıl beraber yaşadı zaten bu bölge. E, birlikte Araplar, Türkler, Kürtler, e, Farslar, hatta Türklerin liderliğinde yaşadı.
Doğru.
Dolayısıyla böyle bir mirasımız da var. Selçuklu'dan bu yana sadece Osmanlı değil. E, Dolayısıyla Türkiye bu rolü de oynamak e, üzere hem müsait hem de bunun gereğini yapmaya çalışıyor diye düşünüyorum ben. Dünkü toplantıda bu mesajları veriyor. Evet.
Evet, Sayın Uysal devam edeceğiz. Stüdyomuzda.